İyi mücadele ediyor. Kolay kolay gelmeyeceğim diyor. Çekmek ister misiniz?
Ben çekmeye kalkarsam misinanın bir kısmı tek bir yerde toplanır.
Az kaldı, o yüzden söylüyorum. Ben bayağı düzelttim. Aslında aynı yere de sarabilirsiniz. Yani bu zevki yaşayın. Acele etmeden çevirirseniz o çok direnmeden gelir. Yoksa o da basıyor. Az kaldı. 20 metre falan bir şey kaldı. Birazdan görürüz balığı. Gözüküyor. Gördünüz mü?
Evet.
Evet, takıma geldik. Alayım ben onu. Geriye koyalım. Yem paramparça olmuş. Evet, ben alayım. Şöyle dursun. Çok kaldırmayın. Kafayı çıkartmayın. Kafayı çıkarttığınız zaman hırçınlaşıyor. Evet. İşte balığımız. Ben çıkartırım. Evet.
Atalım o zaman ya.
Bırakalım mı?
Bırakalım.
Tamam. Siz o zaman bunu tutun.
Çalış.
Evet. Balığımızı aldık, keyfimizi yaptık. Şimdi geri bırakıyoruz. Evet. Güzelce gidiyor.
Ben de teşekkür ederim.
Rica ederim.